Çok çok iyi buldum. Çok güzeldi. Boyama, resimler, dans etmeyi de seviyorum. Başkan dedeme çok teşekkür ederim.
Çok güzel, çok güzel oyunlar oynanır. Yani o kadar güzel oynanır ki bütün çocuklar gelmeli. Burası mükemmel bir yer. Selçuklu Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Ben Bursa'dan geliyorum. Arkadaşım Konyalı olduğu için bize bunları tanıttı, gezdirdi. Beraber sabahleyin erken kalkıp şeker topladık. Beraber güzelce eğlendik, güzel vakit geçirdik. Hem e, burada iş yerlerinde çalışan büyüklerimiz olsun, bizim bu yaşta bu işi yapmamıza, e, hala gelip bu geleneği devam ettirmemize çok e, mutlu oldular. Bize de dediler iyi ki de geldiniz gençler falan diye. Teşekkür ederiz Selçuklu Belediyesi. on numara organizasyon olmuş. Biz de eğleniyoruz gezerek. Çok teşekkürler.